Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çekize. Bugün sizlerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Dream Champion oynayacağız. İkinci rounda yükselmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi iki tane galibiyetimiz vardı. Burada bir galibiyet daha alıp eee, bir günde iki tane video çekeceğim. Tabi bu videoyu kapattıktan sonra da yeni bir maça, yeni bir video çekeceğim. O da rank maç olacak. Çünkü bayağıdır online maç yapmıyoruz. Online modda. O yüzden de bir online mod atalım dedim. İyi seyirler diliyorum. Rakip bulundu. Haydi bakalım nasıl bir rakibimiz var bizim. Haydi Tsubasa ver bize. Güçsüz bir rakip. Umarım çok güçlü değildir. Çünkü iyi, güzel, fena değil. Güzel bir takımı var arkadaşın. Tebrik ettim. üç tane bondumuz, evet. Misugi'nin bondu da çalıştı. Igawa Jito, oha. Tsubasa, şey, Hughes falan var. Dreamfest Schneider falan. Ya niye biz başlıyoruz hocam? Niye biz başlıyoruz? Onlar başlasın. Bırak onlar başlasın. Veya da ver ver lan. Tackle falan var mı? Tabii ki de var. Yani topu kaptırmazsın diye düşünüyorum Misugi. Umarım kaptırmazsın çünkü sıçarız. Harbi diyorum, tutarız yani. Umarım geçersin. Haydi. Evet, geçti. Reis. Hop, fake'ini attı ve geçti. Haydi Hyuga yiyorsa gel lan. Ya bu Hyuga'yı da çıkarmayı istemiştim ama olmamıştı. Ne yapacağız abi? Hmm. Ne yapabilirim? Bir çalım atayım o zaman. Değil mi? Bir çalım atayım. Efsanesinden bir çalım atayım. Yoşa. Haydi. Reis. Efsane bir çalımı var kendisinin. Yoşa. Ayda. Direkt matchup'a girdi değil mi Radunga'yla? Olur, no problem yani. Radunga'cığım, no problem. Hmm, şöyle bir aslında verebilirsem efsane olacaktı ki ta ki topu kaptırana kadar. Evet. Topu aldı. Aldı evet. Radunga'da top. Çok güzel abi. Efsane bir top kaptırdık.
Haydi. Şuna bir matchup'a gir Urabe. Uf, Urabe'nin statlar uçtu. Sen de blok yap Hyuga, şut da çekebilir bu ipne. Belli olmaz. Reis Urabe topunu aldı. Topunu keserim dedi ve top Urabe'de. Bir dakika lan. Nitta falan nerede? Nitta'ya yolla. Ha ha şöyle. Çok güzel abi. Soda. Hayda. Keşke şut çekseydim ya. Soda'nın nesi var? Hiçbir şey yok abi. Şut çek. Direkt şutla. Ama stamina killer. Hayır. Tuzağa düştüm. Olamaz. Stamina killer'dı bu. Bir de topu da al istersen ha. Topu da al. G K killer. Basivi. Umarım gol olur. Perfect S G K catch. Reis. İlk golümüz hayırlı olsun. Ya geçen bölümdeki hangi bölümdeydi lan? Bir Genzo vardı. Üf diyorum size yani. Çıldırırsınız. Reis şöyle, şöyle bir hey diyelim. Adam üzülmesin. Hayda, Tsu devreye girdi ya. Tsubasa devreye girdi. Çocuklar defansta kalın. Tabi Golden Do yapacak. Ama verkaç şut olayı gitti ya. Hı. O işe yaramaz. O işe yaramaz. Ben diyorum sana işe yaramaz. İki saniye topu alırlar elinden. Gir lan Urabe. Reis Urabe. Abi sen bence yine şey yapacaksın. Sana güvenemiyorum. Evet biliyordum ama galiba topu geçirdi. Evet geçirdi. Gol yiyebiliriz ha bu arada. Evet yiyebiliriz. Nasıl geçiyor ya? Tahmin de ettim. Cık, geçmemesi lazımdı. Hadi Soda. Evet. Stamina da kalmadı adamda. Şimdi ne yapacaksın acaba ha? Yarram. Umarım penaltı yedirmez bize. Umarım penaltı yapmazsın Soda. Reis. Soda adamı sünnet eder orada, sünnet. Ne diyorsun Tsu? Şöyle bir elinle de yes de. Okey.
Ya Akai'ye yollayan beynini şey yapayım senin. Harbi diyorum, Akai'yi yollayan beynini şey yapayım. Hadi lan Misugi. Çocuklar bir şey yapın. Gelmesin. Tuttun değil mi Misugi? Evet o ayda. Pas mı vereceksin? Yok. Hepsi offside zaten. Pert offside. Misugi sen bir yine de şey yap. Zaten çaprazdan geliyor. Urabe ya sen de bir işe yara abi. İyi neyse yap bunu. Pas mı verdi? Yok, şut çekmiş. Güzel. Şut çekebilir yani. Ona bir şey demiyorum zaten. E, bizden geçmez o. Genzo tutar onu. Uy ama topu yine rakip. Oh iyi güzel. Korner'a attı topu da hava toplarında da efsane isimleri var. Tsubasa, Tsubasa'nın enerjisi bitti ya, iyi ki bitti. İyi ki bitirmişim onun enerjisini. Hadi lan ilk yarıyı bitirin. Hocam karpuz mu kesek? Daha ne bekliyorsun? Bitirsene ilk yarıyı. Hayda. iki yüz saat daha bekletecek bizi. Abo. Çocuklar. Sakın ha. Sakın diyeyim bir hata yaparsınız. Al lan onu Misugi. Al Ao'yu adamsın. Bitti değil mi? Evet. Hele şükür bitirdin. Şut çekecektim. Bitirdi. Güzel. İlk yarı bitti abi. İkinci yarıda da çok fena gelecek gibi görünüyor. Bakayım. Naturezası falan var. Çok güçlü değil. Santana falan var. E yani. Çok değil, hatta hiç güçlü değiller. Şöyle ortaya bir Jito'yu koyalım. E, Soda çok hızlı bir oyuncu olduğu için onu oraya aldım. Okeyleyelim. İkinci yarı Misaki ile efsaneler yapmayı deneyeceğim. E, rakibi, rakip de buradan gir bassa çok iyi olur yani. İki saattir bekliyorum. Ya şu taktiği de yapmayın ya. Sonuncu saniyede basma taktiği falan. En nefret ettiğim taktiklerdendir. Kendileri. Onlar başlıyor. İkinci yarı başlıyor. Evet. Full power basmış mıydı lan o? Basmamıştı galiba. Ve Radunga evet.
Gel buraya Radungacım. Geçti evet. Oha. Radunga gibi bir hayvan. Hayvan. Offside değil mi orada? Evet. Bariz bir şekilde offside zaten. Pas da versen, bir şey de yapsan o topu alırız senden abi. Hatta full power bile bastım yani. Blok bile yaptım o kadar. O kadar diyeyim sana yani. Full power basıldı tabi. Yani o netvo işe yaramaz abi. Urabe adamın içinden geçer yani, deşer geçer. Gördün mü nasıl aldı topu ha reis? Urabe Misaki yolla abi. Uç Misaki, Misugi ve Misaki ile girdin evet girdin. İkisinin de şeyi var ya. Ama sen geçersin ya buradan. Sen Misaki'sin lan, Misaki'sin sen. Hayda, o da intercept yapmış. Tabi bundan geçtik. Bundan da geçtik reis. Adamsın işte böyle, işte böyle. Kim bu? Igawa. Buradan muhtemelen şut çekeceğimi düşünecek ama ben yine verkaç deneyeceğim. Evet, işe yaradı galiba. Galiba işe yaradı evet. Orada galiba soda mı ne vardı? Onu da kolayca geçeceğiz ve ikinci golümüze ulaşacağız. Hayır Jito. Jito geldi. Ama bunu bloklayamaz diye düşünüyorum. Umarım bloklamazsın Jito. Blokladı mı? Kritik bende. Evet, bloklayamamış. Çok güzel abi. Çok güzel. Kalecinin, kalenin dibinden vurdum yani. Dibinden değil, hatta kalede çay içtim Wakabayashi ile ve Jito ile. Öyle vurdum yani. Abi Nitta'nın şutunu tutamayan bunu nasıl tutabilir? Anlamadım ki Nitta nasıl buna gol attı? Hiç aklım almıyor. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Hadi Hyuga. Vur oğlum şuradan. Sinirlendirdiniz Hyuga'yı. Kritik atmadı ama ya. Zaten orta sahadan vurdum. Kritik at- atmasa da olur. Umarım sektirirsin ve top şeye gelir. Ee, Misaki'ye. Umarım. Keşke Nitta'ya verseydim ya. Keşke.
Hadi punch yap. Punching yap. Punching yap. Yok. İlla elli yapacağım diyor. İlla da elli yapacağım diyor. Sektirtmeyeceğim diyor topu Misugi. Maçı garantiledik de abi nasıl alamıyor onu? Nasıl atamadı Misaki o topu ona? Yani golü. Anlamadığım tek konu bu. Hocam anlatabilir misiniz? Beden dersi hocamız. Şimdi şöyle bir buradan Nitta'ya bir hava pası atarım. Üf, yeme de yanında yat abi. Şöyle geçer mi yoksa auto intercept. Evet. Çok güzel abi. Bir bu eksikti yani. Bir bu eksikti. Bir Radunga eksikti. O da geldi, tam oldu. Yalnız Jito'yu da göremiyoruz ha. Şöyle bir pas kesme falan yapın. Alırsınız şu topu ya. Alt tarafı Radunga'dan top al. Hyuga bile yok alamı sektirtti ya. Niye sektirttiriyorsun? Bak şimdi adam Jito var orada. Jito var orada. Jito girdi mi? Evet. Jito var orada abi. Jito neler yapar size var ya. Jito. Reis. Abi Jito çok güzel. Çok iyi ya. Çok güzel ne lan? Evet. Oradan geçseniz bile Jito galiba almalı. Almak zorunda değil. Reis Jito yıkıldı buralar. Abo Misu, Misugi'ne al lan şunu şundan. Misugi versus Misugi. Bu adam ne yapabilir abi? Bence pas atacak. Ya da çalım atacak. Pas atacak abi. Pas pas. Pas kesme yap. Çalım mı attın? Yok. Şut çektin. Çok güzel. Misugi de onu yedi. Yedi yedi. Misugi onu yedi. Şuradan şöyle geçse efsane olur da maç bitti. Maç bitti ve ikinci rounda hazırız abi. İkinci round bizi beklesin. İkinci round bizi beklesin. Gol çünkü. Efso bir gol attı Nitta reisimiz. Ama Misaki'nin atamaması beni çok şaşırttı. Nasıl yirmi kaç K vuruyordu lan Nitta'mız? yirmi dört diyelim hadi kafadan. yirmi dört K vuran bir oyuncu. Ama G K Killer kendisi. O beş beleş D B beş şey. Bu kadar mı abi? Çok güzel. Çok iyi destek verdin bize club. Efsane oldu. Çok teşekkürler. beş D B çok lazımdı abi. D C Akai gelecek diyorlar galiba Dreamfest. O yüzden ona saklıyorum D B'lerimi.
Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.